Merhabalar, ben Sertaç Şanlı.
Ben Buğrahan Tuncer. Bir Şarkı Bir Film oyununa hoş geldiniz. Oyunumuzun öncesinde ufak bir atıştırmalıkla başlıyoruz. Bununla başlayabilirsin sen.
Hadi bakalım.
Ben de bir fırınlanmış patates cipsi açayım. Migros size iyi gelecek.
Şeylere bakmaya çalıştım ama olmadı.
Cevaplar ama.
<laughs> Cevaplara bak.
Utku arkadan kaş göz yapmış.
Göster de. Dur, galiba oydu.
Nakaratına gir, nakaratına.
<laughs> Ne kare değil, dur.
Nakarattan girersek söyleyeceğim ben. Eski bayağı. Çok da famous bir şarkı. Sen söyle hadi. Kazan bunu. İzin ver.
Oğlum bir şey sık bari. İzin mi veriyorsun?
Şeyini görmem lazım benim. Nakaratını duymam lazım. Bir nakaratını açabilir miyiz?
Yarım puan alsın. Yarım puan Yarım puan alsın arkadaş.
Nakaratını açarsak söyleyeceğim.
Nakaratını açamayız.
Yo, yarım puan alsın, nasıl söyleyeni bilemeyecek. Ah.
Hotel California doğru söyledi.
Vallahi sağ olasın ya.
Give me the Hotel California.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Onları alacaksan önce beni yok etmelisin.
Film tamam da birinci, ikinci, üçüncü onlar yazmam gerekiyor mu? Tamam, direkt şey.
Bu, bu film hastası, bu hepsini bilir.
Ha.
Asterix Obelix falan. <laughs>
Şıkları okuyorum.
Şık oku işte, aynen abi.
Ne şıkkı ya? Ne şıkkı ya?
Şık okuyayım okuyayım.
Oku ya, bu ne ya?
Aa.
Adam her dakika film izliyor.
Aa ya yemin ederim Buğra kazan Buğra kazansın diye her şey yapılıyor ya.
Oku. Buz Devri ya. Buz Devri mi lan? <laughs>
Bana niye soruyorsun oğlum? Ben çoktan yazdım, adam sana yardım etti.
Ben Buz Devri diyorum hadi. Buz Devri diyorum hadi.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Ah.
Şık oku ya. Şık okumadan olmaz.
O, oku oku.
Üç, bir cümle okuyorsun.
Ah, buz devri.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Onları alacaksan önce beni yok etmelisin.
Tarkan, kuzu kuzu.
<laughs> Yaklaştın ha.
Bak bak, genç nesili tanıyorum biliyor musun?
Ah.
Buffett'in bir Gomis. <laughs> Buffett'in bir Gomis. O sen olsun.
Yalnız o, yalnız yelpaze geniş ya.
otuz bir gol. Kaç? otuz üç gol.
Hotel California'dan.
Kurtlar Vadisi Irak.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ha.
Ya biraz ama şey yani.
Çok eski oğlum. Ne?
Aha, o da, bu da mı yok?
Neydi o Yılmaz Erdoğan'ın filmin adı?
İşte Zeki Müren.
Ben hepsini unutuyorum ki aklıma gelmiyor.
Aa, çok ayıp.
Şıkları okuyorum.
Ya ne şıkkı arkadaş ya.
Oku çok kolay da aklıma gelmiyor şu an.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Sabahın köründeyiz yani.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
A. Vizontele.
Vizontele işte, ne olacak?
B. Arif ve iki yüz on altı.
Hayır, Vizontele.
Yemin ederim şıklar var yani. Ah.
Oğlum sabah sabah uykuluyuz. Uykuya ver.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Maroon five miydi lan bunlar?
Ha, Maroon five. Ver şık ver, şık ver arkadaşa şık ver.
Because I'm happy clever bir şey diyor da hatırlamıyorum ben şu an gene. Hadi yaz söyle. Boş.
Ah, dur birkaç tane daha yazayım da hani yanlış yanlış sayar belki bu. Ah, tamam oldu mu? Ah bak çok L yazdım da yanlış sayar.
Pharrell Williams mı? Ha.
Yanlış yazdım belki yanlış sayarlar da hani.
Aferin. Bir sayfa daha çevirdik o zaman. Oğlum Vizontele'yi bilemedik. <laughs> Daha ne kadar kolay olabilir? Harry Potter mı acaba? Yok lan, Precious ya, Yüzüklerin Efendisi.
Ne bir dakika. Ben duymadım, anlamadım ki ya.
Yüzüklerin Efendisi.
Ben duymadım. Ya tamam ya.
Yüzüklerin Efendisi işte oğlum.
Adam yanımda bilmeyeyim diye konuşuyor. Ne yapayım yani?
Söyledim sana, niye bilmediği konuşuyor. <laughs> Geç.
Ya bilerek böyle şeyler yapıyorsun bak ya olmuyor.
İkisinde de var.
İkisinde de var.
Al hadi, Yüzüklerin Efendisi işte.
Al, ya, altına da Hobbit yaz da mutlu olsun.
İkisinde de var. Ama bu bu halde değil.
En azından kitapta var. Ha, lütfen.
Oo.
Aa, yok burada yani. Tamam şarkı var da adı yok.
Çok eski de yani hiçbirinin adı bende yok şu an.
Şarkı var da adı yok.
Shazam'ı açabilir miyim? <laughs>
Vallahi ben de açayım. Ah soru işareti. Ah.
Sıradan bir dayakta vücutta iki şey yükselir. Bir korku, iki ardinal. Ardinal bir hormon.
Yine Cem Yılmaz'ın filmi. Golf sopasıyla dövdüğü film hangisiydi?
Ha.
<laughs>
Bir korku, iki ardinal.
Dövüyor diye. Vizontele Tuğba mıydı?
Ha.
Ne bu? Hangisi bu?
Şıkları okuyayım mı?
Oku bakayım.
Oku oku bilsin, oku da bilsin.
A. Organize İşler.
Organize işler, evet.
B. Gora.
Bari ikinci filmi söyle, organize işte, sazan sarmalı falan de.
İzlemedim ben onu. Sen izledin mi?
İzledim. Ha.
Güzel mi?
Güzel.
Sıradan bir dayakta vücutta iki şey yükselir. Bir korku, iki ardinal. Ardinal bir hormon.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne.
Aldatıldı, aldatıldı.
Ah. Ya yemin ederim.
Kadın kimdi?
Oğlum söyledi işte.
Sanatçı kimdi?
Ya sen yaz, puan alırsın sen gene.
Sanatçı kimdi sanatçı? Demet Evgar.
Ha Demet Evgar.
<laughs> Hangi filmde? <laughs> Hadi göster bak, bende boş.
Ah hadi ben ben yaz.
Aldatıldı mı kimdi?
Ha rengin, rengin, rengin.
Kim yani? Rengin ha.
You have to be lost to find the places can't be found.
Şıkları oku da oradan bulurum.
You have to...
A. Kobra Takibi.
Ha.
B. Karayip Korsanları.
Karayip Korsanları gibi o zaman. You have to lost it.
Kap Kaptan Sparrow diyor yüzde doksan tam duymadım ama. Ha öyle bir şey diyor. Büyük, büyük ihtimal bu.
You have to be lost to find the places can't be found.
Tamam.
Duman mı? Kim bu?
Duman da hangi?
Duman da.
Giderek üzdün bizi zaman.
Aha. Ama aynı.
Yazdın çizdin.
Aa, tamam. E?
Duman giderek üzdün bizi zaman mı şarkının adı?
Yok gider gidiyor.
Ne?
Aman aman.
You have your mother's eyes.
Ya Allah Allah.
Şıkları okuyorum.
Çok çok filmde var annenin gözleri var diye.
Bak gene beni şey bak gene beni şaşırttın ya.
Şıkları okuyorum. A. Harry Potter.
Aa, Harry Potter.
B.
Aa, tamam.
Fantastic Beasts.
Tamam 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 Harry Potter ya.
Harry Potter. Harry Potter.
Şu ne? Gözlük mü?
Bakayım.
Yok be.
Vallahi yok gözlük.
Sence gözlüğe mi benziyor? Çizeyim mi lan?
İşte o işte annesinin gözlerini çizmişsin işte hani.
Şuraya da bak şey yaptım, gördün mü? <laughs>
<laughs> İşte annesinin gözlerini çizmişsin işte.
Harry Potter.
You have your mother's eyes.
Domates, biber, patlıcan.
O yani.
O kadar mı yani?
He. O yani.
Barış Manço mu?
O. Yaz yaz o.
Duyamıyor.
Hepsini yazalım da puan kırarlar bizden.
üç, iki, bir.
<laughs>
Don't put me in the dark. I was afraid of the dark.
Ne?
I Afraid the Dark falan diyor da.
Beni karanlığa koyma, karanlıktan korkuyorum diyor.
Şeyde mi diyordu? Gene mi Harry Potter? Snakes mi diyor?
Gene Harry Potter diyesim var ama.
Snakes mi? <laughs> Yo, Legend.
Yeşil yol ya. Oho ho ho. Hah. Hah.
Don't put me in the dark. I was afraid of the dark.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.